Mikrofonunu aç.
Gökhan'cığım çıksana sokaklara canım. Bu memleket ya size ya bize dar gelecek oğlum.
Nerede onlarda o yürek? Anca fare gibi sokaklarda yaşar kaşarlar. Bizler de hapishanedeyiz ha.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Yaptılar.
Esra.
Nasıl, neye benzediklerini. Ama şöyle düşünün, aynı dünyayı paylaşıyorsunuz ve sor.
Öğretmenim Kerem diye bir Öğretmenim Salim diye bir Ali oldu.
Göz yummuştu. Anlam belirsizliği. Burada kimin göz yumduğunu bilmiyorum.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Buradaki yanlışlık aslında şuradan kaynaklanıyor. Şimdi göz yummak deyimi var bakın burada bir kere, tamam mı? Eğer bakın anlatım bozukluğunu soruyorsa size ve şıkların bir tanesinde deyim varsa bir bundan şüphelenmek gerekiyor arkadaşlar, tamam mı? Şüphelenmek gerekiyor. Göz yummak bir deyim. Bakalım bu cümlede göz yummak deyimi cümleye uygun anlamda kullanılmış mı kullanılmamış mı arkadaşlar? Halkın tüm itirazlarına göz yummuştu derken göz yummak ne demek? Görmezden gelmek anlamına gelen bir deyim olarak karşımıza çıkıyor.
Derslerin bitmesini hiç istemiyorum.
Öğretmenim çıkıp tekrar girsek mi?
Gittiği yere kadar kalalım.
Şu siteyi bulmaya çalışıyorum da bulmak üzereyim arkadaşlar. Buldum sayılır. Onu göstereceğim size.
Öğretmenim bizde ekran halen kitap var.
Biliyorum, sayfayı bulayım ondan sonra göstereceğim. Şöyle yapalım. Yeni oturum açayım. Orada başlayalım, olur mu?
Öğretmenim EBA'dan değil, değil mi?
Değil değil, atacağım hemen gruba.
Tamam hocam.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz.
Geliyor muymuş?
Şimdi bakın şu anda yerini bulmaya çalışıyor. Sonuçta pi sayısının milyarlarca, trilyonlarca basamağı var. Bakın milyar, trilyon diye okumuyoruz. Basamağı var.
200 milyonunu almış öğretmenim.
Bakın sayı virgülden sonrası bu şekilde geliyormuş, geliyormuş, geliyormuş. Bir yerde 27 09 88. Benim doğum tarihimin bu sayıları bakın bir yerde yan yana geliyor. Gördük mü? Sonra yine 1, 2, 2, 2, 6 falan diye devam ediyor bu sayı. Pi sayısının içerisinde herkesin doğum tarihi arkadaşlar bir kere bu şekilde yan, hatta birden fazla bazı yerlerde yan yana geliyor.
Güzelmiş.
Siz de sayfanın ismi çok kolay. My P Day diye girip bulabilirsiniz.
Siz öğretmenim Eylül'de mi doğdunuz?
Evet. Tamam. Şimdi biz asıl dersimize geri dönelim. Geldi mi ekran?
Evet.
Geldi öğretmenim.
Tamam. Bakın iki sayısına sabit dedik zaten. Pi sayısı da soruda size verilecek. Sizin soruda bulmanız gereken tek şey ne? Yarıçap. Şimdi bir şeyden bahsedeceğim burada. Çarpma özelliğinin değişme özelliğini hatırlıyor muyuz? Hani 3 ile 5'i çarpmakla 5 ile 3'ü çarpmak arasında bir fark yok değil mi? Yer değiştirebilir.
Öğretmenim
Herkes sussun.
Beni kim yetiştirdi ya?
Öğretmenim Eren gözüküyor.
Öğretmenim ben yapmıyor muyum?
İki kişi var.
Öğretmenim ben
Problem kalktı sanırım.
Hayır öğretmenim.
İki tane Ertuğrul var.
Hocam hala duruyor.
O çakma hocam. O çakma hocam.
Hocam benim adım daha var. Öğretmenim muhtemelen Erdem de çakma olabilir.
Hocam. Sesini açsın, ses vermezse atın. Hocam küçük B ile yazılan Bertu çakma hocam.
Evet.
Öğretmenim iki kişi var.
Hocam bu
Şu an ne durumdayız?
İki tane İsmail Mirza vardı az önce. Bir tane ben.
Ben çadırda girmiş.
Hocam beni yanlış anladınız.
İki tane 26 Bertu var ama B'li olan yalan.
Öğretmenim küçük B ile yazılmış.
Var.
Tamam. D'de de sen var. Senden var. Evet. Ama C'de yok. Arkadaşın hepsini doğru söyledi. Zamirleri. İsmin yerine geçen kelimeleri buldu. Bu bir Kimse bir şey demesin çocuklar. Elleme. Devam etsin.
Onlar öyle ders sabote etmeye şey oluyor hocam. İlk başta oyanın yapımını anlatıyor hocam. Oyanın diğer dantel ve tığ gibi işlemlerden ayırın en önemli özellikleri üç boyutlu olması ve dikiş iğnesiyle örülmesi. Anadolu'da 6-7 yaşlarında oya yapmaya başlarlar kadınlar ve iplik tutamayacak yaşa gelene kadar bu örgüyü yapmayı sürdürürler.
Ardından hocam yaşam boyunca duygularını, inançlarını, gizlerini, mutluluklarını o edinilen bu yapma çiçekle dile getirirler hocam. Ardından hocam yapımında öğretmenim ipek, iplik, tül, boncuk, ufak kağıt parçaları vardır hocam. Ardından birçok oya hocam ilaç, zehir, çiçek, ilaç, birçok boya, ilaç, zehir ve çiçeklerden yapılmış hocam. Kadın ile çiçek yüzyıllardır hep iç içe olmuştur hocam. Şu an ben de metne bakıyorum tam hatırlamadığım için. Ondan o isimlerinden olsaydı ufak çapta bir kitap oldu. Örneğin mesela hocam gül oyaları hocam. Oyaları örnek olarak Hazreti Muhammed'in çiçeği sayılmıştır. Günümüzde Kocaeli'de evlenmek isteyen genç kız yakasına ya da saçına bu gül takar. Bu tavır evlilik çağındayım demektir. Öteki yandan bir genç kıza aşık olan delikanlı aşkından hocam sararıp solduğunu belirtmek için sarı bir gül takar hocam. Eğer kız oğlanın önerisini kabul etmişse kırmızı gül takarak ben de sana aşığım yanıtını verir. Bu örnekte de gibi gül sevgiyi iki insanın tanışmasını ve söz olan iletişimini sağlar hocam. Kısaca böyle özetleyebiliriz hocam.
Tamam, teşekkürler. Batuhan gayet güzel özetledin. Şimdi metnin konusunu, metni bir hatırladık. Metnin konusunu söylemek isteyen var mı? Evet, metnin konusunu kim söyleyecek çocuklar?
Hocam ben şu an farklı bir yerdeyim de Türkçe kitabımı almayı unutmuşum hocam. O yüzden bakamıyorum.
Anladım. Arkadaşınız özetlerken aslında söyledi.
Hocam bence söyleyeyim mi?
Söyleyebilirsin Neda.
Hocam bence bunun başlığı da aynı ama
Hocam benden bir tane daha var. 16.
Hocam Azat ve Burak Atıcı hocam ders sabote ediyor.
Hocam Hacer Şeker'i de atın bir tane daha. İki tane Hacer Şeker var.
Hocam diye birisi var. Kerem oldu şimdi. O Kerem diye birisi var. Atın onu.
Selamun aleyküm.
Yanlış. Evet, yanlış. Y yazıyoruz başına. Nihavent makamı, Nikriz makamı, Türk müziği makamıdır. Devam edelim. Müzik eserlerinde birbirine eşit vuruşlardan oluşan ve birbirinden ölçü çizgisi ile ayrılan her birine ölçü denir.
Doğru.
Doğru. D yazıyoruz başına. Birbirine eşit vuruş derken mesela 3 dörtlükse her ölçüde toplam 3 vuruş nota var. Ondan bahsediyor. Birbirine eşit vuruşlardan oluşan ve birbirinden ölçü çizgisiyle ayrılan bölümlerin her birine ölçü denir. Doğru. Devam edelim. Beste çalışmaları müzik düzenleme programları kullanılarak bilgisayara kaydedilebilir ve düzenlenebilir. Doğru mu yanlış mı?
Hocam doğru.
Doğru. Aynen. D yazıyoruz. Doğru. Peki. Genel ağ ortamında müzik dinlerken nelere dikkat etmeliyiz? Evet, internetten müzik dinlerken nelere dikkat etmemiz lazım?
Hocam güvenli siteleri açmalıyız. Ve
Evet, güvenli siteleri açmak lazım.
bir de müzik dinlerken evet, yani sevdiğimiz müzikleri dinlemek.
Evet, internet ortamında dikkat etmemiz gereken şey güvenilir yerlerden gelmesi. Artı dinlediğimiz müziklerde de doğru seçimler yapmamız lazım ki karşımıza hep doğru seçimler çıksın. Siz hangi müzikleri dinlerseniz biliyorsunuz sizi takip ediyorlar bu konuda. İlgileniyorsanız onunla ilgili başka şeylerin reklamını çıkarıyorlar size. Başka müzikler de öneriyorlar. O yüzden doğru müzikleri dinleyin ki karşınıza hep doğru müzikler çıksın.
Hocam özellik geldi YouTube müzik diye.
Hamza, bekleyenler arasında senin adın var.
Evet hocam.
Hazal'ın adı var. Esma Nur'un adı var. Ama üçünüz de buradasınız aslında.
Evet hocam, bizim adlarımızla giriş yapmaya çalışıyorlar.
Ama Esma Nur'dan emin değilim.
Esma Nur da var şu an aramızda.
Yani gerçek Esma.
Evet. Bir de ne? Ay evet, uğraşıyor başka isimlerle. Neyse.
Hocam
Pekala, geçiyorum.
Hocam
90.
Selamun aleyküm.
Ben kimseyi almadım ki.
Hocam Esma Nur'dan geldi ses.
Tamam, o yanlışlıkla oldu herhalde.
Dijital Esma vardı. Sadece
Yanlışlıkla oldu herhalde. Peki çocuklar.
Biri benden bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı.
Dağarcık. Bundan bahsedeceğiz.
Sana doğru bir
Dağarcık nedir? Kitabınızda dağarcık bölümü var.
Ey dokunmayın çok fenayım. Baykuş tünemiş binaya.
Lan kes!